Ben Leman dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Leman'ın annesine bir şey olmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Ben Leman dizisi son bölümde kaza sahneleri ile şok olduk. Meryem hayatta kalma mücadelesi vermekte. Fakat içiniz rahat olsun, Meryem kurtulacak. Peki neden? Çünkü ilerleyen bölümlerde, yani dizimizin finalinde Leman ölecek. Leman'ın cenazesinde annesi de yer almakta. Yani Meryem ölmeyecek. Şahika ise yaptığının bedelini çok ağır ödeyecek. Fakat bu konuda ters köşe olacağımızı belirtelim. Peki başka neler olacak? Tahminlerime gelince yedinci bölümde bir ittifak kırılması bekliyorum. Mine Leman tarafına geçebilir çünkü Güney'in ihaneti onu yaralamış olacak. Bu geçiş Şahika'yı yalnız bırakacak ve sekizinci bölüm için zemin hazırlayacak. Elif'in Leman'la bir konuşması olacak ve bu konuşmada Adan'ın da dahil olduğu bir çocukluk sırrı açığa çıkacak. Belki de yıllar önce dört kadın Leman'ın ailesine karşı bir suç işlemiş ve bu suç Elif Adan'ın tanıklığıyla kanıtlanacak. Seher'in vurma planının başarısızlığı onu intikamcı yapacak ve Leman'ın okuluna sabotaj düzenleyecek. Bu sabotaj sırasında bir kaza olacak ve bu kaza Demir'i Leman'ın yanına çekecek. Şahika'nın planı ise belediye meclisinde Leman'ı suçlayacak bir oturum şeklinde olacak ama Leman delillerle karşılık verecek. Dizinin sosyal temalarını da unutmayalım. Ben Leman kadın dayanışmasını sorguluyor. Dört kadının çocukluk arkadaşlığı şimdi rekabete dönüşmüş ve bu dönüşüm toplumsal cinsiyet rollerini eleştiriyor. Leman öğretmen olarak eğitimi temsil ediyor. Şahika siyaseti, Mine ticareti, Suzi medyayı. Bu roller üzerinden güç dinamikleri inceleniyor. yedinci bölümde bu dinamikler çarpışacak ve izleyiciyi düşündürecek. Örneğin Leman'ın Mine ile arkadaşlığı gerçek mi, yoksa taktik mi sorusu gündeme gelecek. Analiz olarak bu arkadaşlık taktik ama duygusal bir bağ da oluşacak ve bu bağ Mine'sini değiştirecek. Bölümün temposu hızlı olacak. altıncı bölümün yavaş duygusal sahnelerinden sonra aksiyon artacak. Yüzleştirme sahnesi muhtemelen yağmurlu bir gecede geçecek ve bu hava gerilimi simgeleyecek. Elif Adan'ın sahneleri ise ev içi bir tartışmayla başlayacak ve Şahika'nın otoritesini sarsacak. Demir'in Leman'la romantik bir anı olacak, belki sahilde bir yürüyüş ve bu yürüyüşte geçmiş konuşulacak. İtiraf sahnesi bölümün kalbi olacak ve Leman'ı ağlatacak. Genel olarak yedinci bölüm dizinin dönüm noktalarından biri. İlk altı bölümde karakterler tanıtıldı, sırlar serpiştirildi, şimdi ise yüzleşmeler başlıyor. Bu yüzleşmeler izleyiciyi bağlayacak çünkü empati kurduruyor. Her karakterin gri alanları var, kimse tamamen iyi veya kötü değil. Leman'ın intikamı adil mi sorusu akıllarda kalacak. Şahika'nın korkusu anlaşılır mı diye sorgulatacak. Bu katmanlar diziyi sıradan intikam dramalarından ayırıyor.
Tahminlerimi genişletirsem, sekizinci bölüm için Leman'ın bir zaferi olacak ama bu zafer bedelli. Belki Seher'in sabotajı sırasında Ada yaralanacak ve bu Leman'ı suçlu hissettirecek. Şahika bu yaralanmayı kullanarak halkı Leman aleyhine döndürecek. Mine'in geçişi ise Güney'in bir sırrını açığa çıkaracak. Belki Güney'in Şahika ile gizli bir ilişkisi var. Suzi'nin radyo yayını ifşa olacak ve kariyeri sallanacak. Demir'in seçimi ise Leman'ı kurtaracak bir delil sunması şeklinde olacak. Dizinin oyuncu kadrosu da bu bölümde parlayacak. Burçin Terzioğlu Leman'ın öfkesini ve kırılganlığını mükemmel dengeleyecek. Duygu Sarışın Şahika'nın karizmasını koruyacak ama çatlakları gösterecek. Selin Şekerci Mine de pişmanlık sahneleriyle duygusal derinlik katacak. Gökçe Eyüboğlu Suzi de mizahı karanlıkla harmanlayacak. Yan karakterler Seher Elif Ada Güney de hikayeyi zenginleştirecek. Sonuçta yedinci bölüm Ben Leman'ın en heyecan verici kısımlarından biri olacak. İntikam, dostluk, aşk ve ihanet temaları iç içe geçecek. İzleyiciler ekranlara kilitlenecek ve sosyal medyada tartışmalar alevlenecek. Bu bölüm diziyi zirveye taşıyacak ve yeni sezon için umut vaat edecek. Leman'ın yolculuğu daha yeni başlıyor ve bu yolculuk izlemeye değer. Dizinin genel yapısını düşünürsek Ben Leman, intikam temalı bir drama olarak ilerliyor ve her bölümde geçmişin sırları birer birer açığa çıkıyor. Leman Burçin Terzioğlu'nun muhteşem oyunculuğuyla hayat bulan bu karakter yıllarca bastırdığı acıları şimdi stratejik bir şekilde ortaya döküyor. Şahika Duygu Sarışın ise belediye başkanı olarak hem siyasi hem de kişisel gücünü kullanarak Leman'ı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Mine Selin Şekerci ise butik sahibi kimliğiyle sosyal çevreyi manipüle eden bir figür ve Suzi Gökçe Eyüboğlu radyo sunucusu olarak dedikoduları yayma konusunda usta. Demir ise beşinci karakter olarak aşk ve sadakat üçgeninde sıkışmış durumda. yedinci bölümde bu dinamiklerin nasıl evrileceğini analiz etmek için önce fragman ipuçlarını ele alalım. Fragmanlarda Leman'ın kararlı bakışları ve Şahika'nın öfkeli jestleri dikkat çekiyor. Seher'in planının ifşa olması Leman'ı daha cesur kılacak ve bu cesaret, Mine ile olan arkadaşlığını bir silaha dönüştürecek. Analize girmeden önce dizinin temalarını hatırlayalım. Ben Leman dostlukların sınandığı bir hikaye. Dört kadın ve bir adamın çocukluktan gelen bağları şimdi kırılma noktasında. Leman'ın dönüşüyle bu bağlar çözülmeye başlıyor ve yedinci bölümde bu çözülme hızlanacak. Seher'in rahatsızlığı önceki bölümlerde Leman'ın Demir'le yakınlaşmasından kaynaklanıyordu. Mine ile arkadaşlık kurması ise Seher'i iyice çıldırtmıştı. Şimdi Seher'in vurma planı ters teptiği için Leman avantajlı konumda. Bu bölümde Leman Seher'e karşı bir misilleme yapacak ve bu misilleme muhtemelen Seher'in aile sırlarını hedef alacak. Tahminimce Seher'in kocası veya çocuklarıyla ilgili bir skandal ortaya çıkacak ve bu Seher'i savunmasız bırakacak. Leman'ın stratejisi her zaman beklenmedik olmak üzerine kurulu, bu yüzden doğrudan bir saldırı yerine dolaylı yoldan vuracak.
Örneğin Seher'in iş bağlantılarını sarsacak bir dedikodu yayacak veya sosyal medyada anonim bir hesap üzerinden ifşaat yapacak. Şahika cephesinde ise işler daha karmaşık. Leman Şahika'yı Mine ve Güney'in ihanetiyle yüzleştirecek ama bu yüzleştirme bir tuzak olacak. Leman'ın asıl amacı Şahika'nın gardını düşürmek ve bu sırada Suzi'nin de dahil olduğu bir ittifakı parçalamak. Şahika'nın başka bir planı olduğu fragmanlarda ima ediliyor ve bu plan Elif ile Ada'yı etkileyecek. Elif ve Ada Şahika'nın kızları olarak hikayenin masum yüzlerini temsil ediyorlar ama dizinin ritmine bakarsak onlar da karanlık sırlara bulaşmış olacak. Belki de çocukluklarında Leman'la ilgili bir olaya tanık olmuşlardır ve Şahika onları susturmak için baskı yapacak. Bu durum Leman'ın empati kurma şansını artıracak ve Elif veya Ada'nın Leman tarafına geçmesi gibi bir twist görebiliriz. Analiz olarak Şahika'nın planı siyasi bir hamle içerecek. Belediye başkanı olarak bir proje üzerinden Leman'ın okulunu hedef alacak ve öğretmenlik pozisyonunu riske atacak. Bu Leman'ı hem profesyonel hem de kişisel olarak yaralayacak. Demir'in rolü yedinci bölümde kritik. Demir Leman'la yakınlaşırken Şahika ve Mine arasında kalıyor. Aşk üçgeni burada doruk yapacak ve Demir bir seçim yapmak zorunda kalacak. Tahminim Demir'in Leman'ı seçmesi yönünde ama bu seçim kolay olmayacak. Belki de Demir geçmişte Leman'ın ailesiyle ilgili bir sırrı biliyor ve bunu itiraf etmek zorunda kalacak. Bu itiraf Leman'ı sarsacak ve intikam motivasyonunu değiştirecek. Ben Leman dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.